Merhaba arkadaşlar, birçok arkadaşımız kabine toplantısının ne zaman olacağını merak ediyor. Çünkü bu kabine toplantısında bayramda yeni tedbirler gelecek mi, tam kapanma olacak mı veya daha sert tedbirler hayata geçirilecek mi? Bu kabine toplantısında hepsi belli olacak. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Haftanın ilk gününde kabine toplantısı ve yeni koronavirüs kararları ile ilgili ayrıntılar merak ediliyor biliyorsunuz ki. Son olarak 13 Nisan'da yapılan kabine toplantısı için geri sayım sürüyor. Kabine toplantısının 2 haftada bir yapılacağı daha önceden duyurulmuştu. Bu nedenle kabine toplantısının 26 Nisan Pazartesi günü gerçekleşmesi bekleniyor. Toplantıda Ramazan Bayramı'na yönelik kararların alınması öngörülüyor. Yani Ramazan Bayramı'nda hangi yasaklar uygulanacak, bunun açıklamasının yapılması bekleniyor bu kabine toplantısında. Aynı şekilde bir tam kapanma gündemde mi? Bilim Kurulu tam kapanmayı ele aldı mı? Bununla alakalı da tam kapanma ile alakalı da bir açıklama yapılması bekleniyor kabine toplantısından. Tabii ki kabine toplantısında gerek okullarla alakalı gerek sınavlar ile alakalı bir karar da alınabilme ihtimali var arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Ama dediğimiz gibi kabine toplantısının en önemli konularından biri bayramda yeni yasaklar neler olacak veya bayram tedbirleri neler olacak? Aynı şekilde tam kapanma olur mu olmaz mı? Daha sert tedbirler gelecek mi gelmeyecek mi? Bunlar kararlaştırılacak. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.